Adı PEÇENEKLİ. 2024 yılının 106. tayı. Doğum tarihi 16 Nisan 2024. Babası Yılma Başar, annesi Mevhibe. Bu tayımızın cidago yüksekliği 144 cm, göğüs çevresi 166 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında kır dişi tay olup Zagros Aslanı, Endorfin, Muhafız, Varlık Efesi, Yaşar Bey'i, Köycü Bey, Sarper, Yılma Kızım, Koca Efe ve Ceku Balım isimli taylarla babadan, Devletan, Maruf Tay, Uğursel ve Yusufçuk isimli taylarla anadan kardeştir.